Herkese merhaba. Mauritius adasından yeni bir vlogla karşınızdayım.
Merhaba. İnanılmaz sıcak.
Bir haftalığına bu Hint Okyanusu'ndaki Afrika kıtasına bağlı olan güzel adaya geldik. Size de bu deneyimimizi paylaşacağız. Ama bir hafta değil, sanki bir aylık gelmiş gibiyiz. Şu andaki şeyler, şurada bir sırt çantamız var. Yani inanılmaz şnorkellerimizi aldık, paletlerimizi aldık. Dalış yapacağız. Size de hepsini göstereceğiz. Yerel yemekler. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Araba kiraladık. Araba burada bizim ülkemizden farklı olarak direksiyon <laughs> sağ taraftaymış.
İlk defa deneyimleyeceğiz. Çok merak ediyoruz.
Evet ve
Başta zor olacak gibi görünüyor ama bence yaparız.
inşallah bakalım.
<laughs> İlk defa kullanıyorum şu an.
Evet, soldan.
Ha bu şey. Tabii bizde şuraya. Bakayım. Evet doğru yön.
Dur ya, yavaş yavaş.
Tamam aşkım. Bizim geçecek yerimiz kalmadı şuradan. Baksana. Abi biz nasıl soktuk bunu buraya?
<laughs> Gel şuradan geçeceğiz. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Ay bu arabayı <laughs> buraya nasıl soktuk?
<laughs> Ama <laughs> evet, maalesef arabamızı park edemediğimiz için buradan geçişler mümkün değil. O yüzden şöyle bir uyarı tabelası asıyorum. Right diye. <laughs> Şöyle buradan geçiliyor. Evet, gün bir, şu anda otelimizdeyiz. Otelimiz çok tatlı, Blue Bay'de. Adanın doğusunda ve alt ucunda, güneyinde. Ondan sonra aslında nasıl çıktı Mauritius, yani Türkçe Mauritius ya da Mori Adaları. ChatGPT'ye sordum. ChatGPT dedim ki direkt bir uçuş istiyorum. Yani aktarma olmasın ama çok gezililen bir destinasyon olmasın ama Şubat ayında da denize girebileyim. ChatGPT'nin ilk önerdiği yer Mauritius'tu, yani Mauritius'tu. Ve ben de ChatGPT'ye güvenerek biletimi aldım. Arkadaşım Sinem bana eşlik ediyor bu tatilimizde. Otelimiz çok tatlı, çok güzel bir otel. Oda da fena değil. 3 tane farklı destinasyonda 2 gün, 2 gün ve 3 gün kalacağız. Toplam bir haftalık bir seyahat olacak bu.
İlk iki gün buradayız. Biraz havaalanına yakın olsun dedik. Hem araba <clears throat> sürmeye alışalım. Yakın bir destinasyon olsun. Adanın kuzeyine çıkacağız. Bundan sonraki destinasyonda kalacağız. Sonraki destinasyonda da adanın şehir merkezinde olacak. Bu şekilde başladık biz. Şnorkel yaptık. Şnorkel nedir? Nasıl yapılır? Sinem Hanım, size anlatabilir misiniz acaba?
Şnorkelin zaten kendi bir aparesi var.
Tamam.
Su altında uzun süre kalabiliyorsun. Ve deniz canlılarını istediğin kadar sudan çıkmadan izleyebiliyorsun. Ve inanılmaz bir zenginliği var gerçekten. Çok güzel deniz canlıları gördük.
Hı hı.
Hatta Bora bazılarından korktu. <laughs>
Şey var, fugu balığı gördük biliyorsunuz. Fugu balığı zehirli, dikenli bir balık. Ondan sonra ben çok severim fugu balığı. Fugu balığının emojisini de çok yollarım böyle. Beni kızdırdıklarında ya da böyle buraya koyalım fugu balığını.
Hatta buraya koy mutlaka.
Onu gördüm. Bir de tam olarak bilmiyorum ama
Angel fish vardı. Surgeon fish'ler vardı.
müren balığı gördük galiba. Böyle uyuyor gibiydi. Uzun böyle değişik bir balıktı. O biraz değişik bir şeydi. Sonra şnorkel nasıl takılır, nasıl şnorkeling yapılabilir onu da anlatalım bence. Bu videoda Mauritius'ta yani şnorkeli bilmeyenler şnorkel için bir adım atmış olabilirler. Çünkü ben ilk kez hayatımda şnorkel yaptım. Ağızdan nefes alıp veriyorsunuz. Bir tık zor gibi geliyor ama alışıyorsunuz sonra.
Evet, bir tane video çekelim onunla ilgili girerken bundan sonrakinde.
Olur, tamam. Okey, anlaştık. O zaman
Resiflerine bayılacaksınız. Bu adayı bence deneyimleyin. Daha da biz de deneyimliyoruz. Çok güzel olacağını düşünüyoruz.
evet.
Paylaşalım.
Şöyle otelimizi de göstereyim size. Bu şekilde. Evet, şimdi bir halk plajındayız. Biz de böyle piknik modunda.
Ejder meyvesi yiyoruz.
<laughs>
Dondurmanı yiyoruz ve inanılmaz lezzetli buranın ejder meyveleri. Türkiye'dekiler gerçekten çok tatsızmış. Bazılarının içi beyaz çıkıyor, bazılarının pembe çıkıyor. Bu beyazıydı tabii, kalmadı <laughs> Çok lezzetliydi, bitmiş. UNESCO plajındayız şu anda, La Mer'da. UNESCO koruması altındaymış bu plaj. Çok fazla resmi yok. Ama güzel bir plaj. Kesinlikle güzel bir plaj. Yani denize girmek için çok iyi. Snorkeling için çok uygun değil. Yine de var tatlı balıklar.
Buranın en önemli özelliği ve buraya beni getiren şey dodo kuşlarının, buraya simgesini koyacağım. Artık neslinin tükenmiş olması ve bu adaya yaşayan özgü bir kuş, dodo kuşları. Maalesef insanların dodo kuşları avlanmasıyla nesli tükenmiş bir hayvan.
Bugün günlerden yunusları besleme ve yunuslarla birlikte yüzme günü. Bu adanın batı kıyısında Tamarin bölgesinde daha sıklıkla düzenlenen bir tur. Yunuslarla yüzerken herhangi bir problem ya da tehlike olmuyor. Genelde şişe burunlu yunuslar ve dönen yunuslara rastlıyorsunuz. Sabahın erken saatlerinde düzenleniyor bu aktiviteler. Bir de balinalarla yüzme şansımız var ama göç mevsimi olmadığı için şu anda kambur balinalara rastlamadık. Temmuz ile Ekim ayları arasında oluyor bu aktivitede. İlk kez mandalina veren birisi olmuş. Normalde mandalina yemiyorlar. Çok şanslıydık çünkü Mauritius'taki en önemli Hindu festivallerinden biri olan Büyük Shiva Gecesi'ne denk geldik. Aslında bu gece çarşamba günüydü. Bazen Şubat ayında bazen de Mart ayında oluyormuş. Genelde 13. ya da 14. günde kutlanıyormuş. Biz çok fazla hacı gördük, Hindu hacı gördük. Kanvar adı verilen süslü yapıları gece boyunca taşıyorlar ve bu yere getirerek burada dua ediyorlar. Oldukça değişik bir tecrübeydi bizim için. Evet, Hindu Tapınağı'ndan sonra yaklaşık bir 5 dakika araba yolculuğuyla şelalenin olduğu alana geldik. Burası bir milli park. Hem yürüyüş alanı hem piknik alanı hem de büyük bir şelale mevcut. Şimdi oraya doğru arabamızı park ettik. Yavaş yavaş yürüyoruz.
Şu anda Black River National Park'tayız ve Alexander Fall'a doğru gidiyoruz. Ve burası şu anda oranın inanılmaz güzel bir manzarası.
Bir mola.
Bir mola verdik.
Evet, burada karamel bölgesinde bir fabrika var. Rom fabrikası. Burada değişik çeşitli romlar var. Buradan rom alabiliyorsunuz bizim yaptığımız gibi deneyip. Sonrasında bir restoran var. Bu restoranda da güzel yemekler yiyebiliyorsunuz. Öğlen saatlerine getirseniz akıllıca oluyor da akşam saatlerine.
İnanılmaz güzel bir deneyim.
Lezzetliydi. Şöyle bir de romları gösterelim.
Kesinlikle.
Sonra buradan nereye gidiyoruz?
Buradan Seven Color Karamel'e gidiyoruz.
Şöyle. <clears throat> Aynen. Böyle.
Burada tadabiliyorsunuz bu arada. Hepsini tadıyorsunuz ve sonra satın alınabilen bir shop var. Kesinlikle yani Mauritius'a gelirseniz burayı bir deneyimlemeniz gerekiyor.
O zaman let's go.
Çok seveceksiniz.
Evet, Mauritius'ta dünyanın en soğuk dondurmasını aldık. Dondurmalar bu şekilde eksi 197 santigrat derece şeklinde. Şöyle şey yapmışlar.
Thank you, merci.
Şöyle dondurma bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Eksi 197 derecede olan bir dondurmaymış. Gerçekten böyle bir dondurma ilk defa yiyorum. Ama buranın özelliği volkanik bir bölge olması ve 7 farklı toprak çeşitinin olması ile alakalı bir bölge. Şöyle anlatayım size. 7 tane toprak çeşidini göstereceğim videoda. Bu şekilde yağmur yağıyor bu arada, biraz ıslanacağız. Böyle farklı farklı renkte toprak türleri var. Mauritius'un güney batısında yer alan bir bölge.
Evet, şu anda Port Louis Market denilen şehir merkezinin kapalı çarşısına geldik diyelim. Ondan sonra küçük küçük böyle esnaflar, street foodlar. Yani bakın şurada ne var? Mesela balık alıyorsunuz. Balık market herhalde. Şurası fish market.
Gerçekten Mauritius'a geldikten sonra ilk defa kendimi Afrika ülkesine gelmiş hissettim bu pazara girince. Çünkü burası inanılmaz turistik gelişmiş bir yer. Ve hiçbir yerde doğru düzgün Afrikalı göremiyorsunuz. Genelde tatilciler, turistler ve Hintler var. Ama burası tam bir Afrika yani.
Şimdi Port Louis'te Chinatown'a geldik. Gerçekten hiçbir şey yok. Yani gereksiz ve anlamsız bir yer. Şöyle göstereyim size. Çin restoranları var ama yani hijyenik gözükmüyorlar. O yüzden şöyle de çevireyim kameramı. Tavsiye etmiyorum Chinatown'a geçmenizi. Çok yakın yerler bu arada Port'a. Ama yani bir şey yok.
Evet, Bora, Mauritius'ta hayat güzel gidiyor galiba. Arabaya da alışmış gibisin.
Evet, biliyorsunuz ki trafik tersten akıyor Türkiye'ye göre. Hemen alıştım.
Tamam.
Bir sıkıntı yok. Gayet keyifli.
Sağdan kullanıyorsun arabayı.
Sağdan kullanıyoruz arabayı.
Evet, burada sollama var mı?
Sağlıyoruz burada. Sollama yok. Yani geçmek istediğimiz arabayı sağından geçiyoruz.
Ya.
<laughs>
Evet, burada solda oturan için de çok zor oluyor. Sanki sola çarpacakmışız gibi hissediyor solda oturan, değil mi?
Öyle bir sıkıntı var. Bir de silecekler ters. Elim atıyorum sinyal vermeye gidiyor. Yanlışlıkla sileceklere çalıştırıyorum.
Yani senin şu anda sol tarafında ne var?
Burası silecekler.
Bir <laughs> hep bastın.
<laughs>
Sürekli ben bunu gördüm. Işıktan daha çok arabanın.
Evet ama yağmur yağdığı için bak <laughs> kullanıyoruz.
<laughs> Yani evet, sileceklere basıyor sürekli Bora.
Tropikal yağmurlar.
Yani şaşırdığı için bizde ışıklar o tarafta olunca sağa sola dönme. Evet, güzel bir deneyim mi? Peki kolay alışabiliyor musun? Nasıl?
Çok kolay alıştım. Hiç problem yok.
Başka bir ülkeye gittiğimizde araba kiralayabilir miyiz?
Çok rahatım.
Sağda direksiyon olan araba yani.
Kiralarsınız ama otomatik araba kiralamanızı tavsiye ederim. Çünkü manuel kullanıyorsanız hani biraz kafa karışıklığı olabilir manuelde. O yüzden otomatik kiralayın. Ona dikkat edin.
Evet, tamam. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz her zaman.
Evet, herkese merhaba. Son bir toparlamaları yapalım dedik. Bugün benim son günüm. Hemen akşam uçağıma binip ülkeye geri döneceğim. Şubat ayındayız. Şubat ayı çok keyifli bir seyahat Mauritius için. Burası Güney Yarımküre'de olduğu için yaz ayına denk geliyor. Daha hani bunların kış ayı işte bizim Haziran, Temmuz, Ağustos gibi aylar da yine güzel ama daha çok yağış alıyor. Biz çok fazla yağmura yakalanmadık. Çoğu zaman hava güneşliydi. Burada hava sıcaklıkları ortalama 28-30 derece arasında oluyor. Yağmur yağdığında da hızlıca yağmurdan yağıyor gidiyor. Yani tropikal bölge olduğu için. Paraları Mauritius rupisi. Kredi kartı çoğu yerde geçiyor. Ama yine biraz para bozdurmakta fayda var. Kredi kartının geçmediği işte yerel pazarlar, yerel butiklerde olabiliyor. Şehir merkezinde kalmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hani genelde şehir merkezleri iyidir ya. Burada öyle değil. Port Louis şehir merkezi. Ülkenin batısında yer alıyor. Gece hayatı yok. Akşam her yer kapanıyor 6'dan sonra. Pazar hayat duruyor. Dolayısıyla bir anlamı yok. Yani biz şehir merkezinde kaldık ve arabamız olduğu için çok da fazla şey yapmadık. Port Louis'te kalmadık. Memnun etmedi bizi Port Louis. Oldukça güvenli bir şehir. Port Louis'te akşam kaleye çıktık. Normalde hani turistleri gitmediği, sadece yerel halkın gittiği bir <laughs> etkinlik. Domino oynuyorlardı oradaki gençler. Hiçbir sıkıntı olmadı. Gayet güvenli. Burada birçok kişiyle de konuştum. Güvenli olduğunu söylüyorlar. Araç kiralama, biz havaalanında araç kiraladık. Araç kiralamanızı öneririm. Eğer hani ben otelimde kalacağım, işte 5 yıldızlı bir otel tercih edeceğim ya da balayına geldik, otelden çok dışarı çıkmayacağım diyorsanız araç kiralamanıza gerek yok. Ama dediğim gibi eğer araç kiralarsanız farklı yerlere de rahatlıkla gidebilirsiniz. Taksi bulmakta problem olmasa bile araç kiralamak daha uyguna geliyor. Tek sıkıntı yollar ters. Yani sağdan akıyor trafik. Biraz alışmak zor oluyor. Ama imkansız değil. Yani ben de burada tersten trafikte araç kullanmayı deneyimledim. İlk bir iki saat biraz tedirgin kullandıktan sonra her şey şu anda çok normal geliyor bana ve bu sistem <laughs> çok daha mantıklıymış gibi geliyor Türkiye'ye göre. O yüzden hani sürücü belgeniz olması yeterli. Ona sormuyorlar ülkeniz hangi bölgeden diye. Dediğim gibi Otel kiralamakta da guest house'ları tercih edebilirsiniz. Mesela arkamda bulunan guest house'lar oldukça fiyatları uygun, temiz, hijyenik, kahvaltıları gayet güzel. Ama yok biraz daha pahalı bir tatil olsun, yani otel pahalı olsun derseniz, otelden dışarı çıkmayacağım işte çoluk çocuk gidiyor şimdi zor olur derseniz ya da balayına gidiyorum derseniz pahalı 5 yıldızlı güzel oteller de var. Yani çok çok pahalı değil ama guest house'lara göre pahalı. Onları tercih edebilirsiniz. Yine aynı şekilde güzel bir kahvaltıları oluyor. Şubat dönemi Hinduların hacı olduğu bir dönem. Yani en çok Hindistan'dan turist alıyor. Çok fazla Hintli insan vardı. Çok kalabalık oluyor ama keyifli oluyor. Ona denk getirebilirsiniz tatilinizi. Onun dışında şu şeyi göstereceğim size. Bakın şurada bir dalga kıran, doğal bir dalga kıran var. Mercan resifleri var. Mercan resifleri oradaki dalgayı kırıyor. Ve buradaki alan gördüğünüz gibi gayet sakin. Çok fazla canlı türü oluyor. Şnorkel çok rahat yapabilirsiniz. Güvenli. Onun dışında speedboatlar var. Katamaranları kiralayıp uygun fiyatlara onlarla o dalgaların ötesine de gidip orada da şnorkel yapma seçeneğimiz mevcut olabiliyor. Burada şelale, okyanus şelalesi var. Aslında bu gerçek bir şelale değil. Bunu helikopter kiralayıp ya da uçak kiralayıp denizin üstünde görebiliyorsunuz. Volkanik kumların yer değiştirmesiyle sanki su okyanusun içine doğru akıyormuş gibi bir görüntü oluşturuyor. Böyle seçenekler de mevcut. Yine yunuslarla yüzmek için özellikle bu adanın güneyinde bir bölge var. O bölgedeki işte katamaran ya da speedboat turlarıyla yunuslarla da yüzmeye gidebilirsiniz. Yaklaşık 200 euro gibi bir fiyatla yunuslarla yüzmek de mevcut. Şöyle kendime de çevireyim biraz. Balinalarla yüzme durumu da olabiliyor. <laughs> Balinaların göç mevsiminde Mauritius'ta balinalarla yüzme turları da düzenleniyormuş. Ama şu an balinaların göç mevsimi değil. Hangi mevsim derseniz Ekim ve Kasım'da oluyormuş. Onlarda da yine yüzülebiliyormuş. Güvenliymiş bu arada o balinalar. Balina rehberleri balinaların sinirli olup olmadıklarını biliyorlarmış ve o gün uygun olup olmadığını değerlendirip size onlar birlikte yüzmenize fırsat veriyorlarmış. Yani kulağa çok hoş geliyor. Ben kesinlikle yapardım ama şu an balinaların göç mevsimi olmadığı için balinalar yok. Genel olarak böyle minik bir özet yapmak istedim.
Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Eğer beğenirseniz, güzel bir izlenme olursa diğer gittiğim ülkelerde de vlog çekerek böyle şey yapacağım. Size gittiğim ülkeleri göstermeye, tanıtmaya, anlatmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum. Mauritius'tan selamlar.